Evet, burası depremde ikiye ayrılan tarla, ağaçların falan bölündüğü tarla burası. Yalnız bugün sürekli yağmur, hatta hafta içi de çok yağmış. Yollar çamur. Anca bu kadar yaklaştım. Daha da gitmek istemiyorum. Ayağımda çamur oldu. Şu gördüğünüz yer ikiye ayrılan tarla. Köydeki arkadaşlar söyledi. Zeytin ağaçları bile, her tarafta zeytin ağacı. Çok güzel bir yer aslında. Ama zaten eğimli yer yani. Böyle eğimden geldik. Doğal olarak da buranın ikiye ayrılması çok mu şaşırtıcı bilmiyorum. Köyün adı da zaten Tepe, Tepeköy müdür? Tepe Öğrenmeni. Ee, normal olarak zaten tepede şiddetli yağmurda bile kopabilecek bir şey var. Ama görüntü gayet güzel. Köyde şurası ve köyde inanılmaz da kamyon var. Hatta ben videoyu oraya kadar... Anam. Vallahi kaydım. Anam. Vallahi kayıyor. Ama görüyorsunuz, rezilliğe bak. Rezilliğe bak. Videoyu durduruyorum mecburen. Çünkü çekeceğim derken resmen kaydım.